Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Babam Smart T V'den nasıl oyun oynanır arkadaşlar. Sizlere de bir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, ilk önce arkadaşlar e, şuradan kumandamıza tuşlarını inceleyelim. Arkadaşlar şöyle e, bir tuş var. Bir E tuşu, Open Browser var ya, bu tuş var. Bu tuş özelliği için bu tuş bu tuş kullanabiliyor. O yüzden gelelim arkadaşlar. Videoyu başlatacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ardından Open Browser'dan tuşuna basın arkadaşlar. İlk önce buradan da oynanacağız arkadaşlar. Bu tuşunu açın. Sonra da ok tuşuna basın. Basıyoruz. Arkadaşlar sonra da Game tuşuna basacaksın arkadaşlar. Buradan bakın. Tuşlarımıza bastık. Şimdi şundan oynayalım arkadaşlar. Bu çok güzel arkadaşlar. Televizyondan nasıl oynanır diyerek buradan oynayacağız. Arkadaşlar tuşlarımıza bastık. Bekleyelim. Arkadaşlar hem de yani böyle oynanıyor arkadaşlar. Şuradan size öğreteceğim. Play'e basıyorsunuz. Kontrol tuşuna basıyorsunuz. Önce bakalım arkadaşlar. Mesela şuradan durdurayım. Arkadaşlar bu oyun iyi gidiyor. Reklam geliyor ama reklamı şuradan basacağız. Bastık. Retry için tuşuna basacağız. Bunu resetmeme gerek yok. Zaten basarım. Evet arkadaşlar şunu izleyin bir. Uzun müzikleri var galiba. Müzikleri kapattık. Sesleri inceleyelim. İyi gidiyor oyun arkadaşlar. Şuradan maden sesini açalım. <clears throat> Arkadaşlar bu oyun iyi gidiyor. Kanal, e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonradan şey yaparız. Şimdi başka oyun açalım. Evet arkadaşlar, ardından T V Games tuşuna basacağız arkadaşlar. Yani hem de buradaydı. T V Games tuşuna basacağız. Ardından ok tuşuna basın. Bastık. üç saniye bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, buradan gelelim buradan. Bu oyun var mı arkadaşlar? Güzel oyunlar. En sevdiğim şeyler. Ama istersen balık oyunu oynayalım. Ardından ardından arkadaşlar New Games'i ok tuşuna basın arkadaşlar. Şuradan ok tuşuna basıyorum. İyi oynayabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Çok güzel bir oyun ya. Bakabiliyor musunuz? Böyle oynayabiliyorsunuz. Şuradan kanalımıza abone olun. Seviye ikiye geçti. Süper Ultra. Böyle oynayabiliyorsunuz. Oynayın arkadaşlar. Bence buradan kanala, kanala abone olmalısınız. Şuradan büyütelim be. Büyüttük. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şuradan ardından oyun bitti arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ama buradan oynayabilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Diliyorum.